Evet, bugün bir kutlu gün daha yaşandı değerli izleyenler. Azerbaycan ordusu 27 yıldır işgal altında bulunan Kelbecer'e girdi. Şehir 27 yıl sonra gerçek sahibine kavuştu. İşgalden kurtarılan bölgelerde mayın temizleme faaliyetleri de devam ediyor.
Dağlık Karabağ'ın etrafında bulunan Fuzuli, Cebrail, Zengilan, Gubadlı ve Ağdam'ın ardından Kelbecer'de Azerbaycan ordusunun kontrolüne geçti. Azerbaycan askeri konvoyları Göygöl'ün Toganlı köyü ile Daşkesen hattı olmak üzere iki noktadan giriş yaptı.
Azerbaycan ordusu Ağdam'dan sonra Kelbecer'i de 27 yıl sonra teslim aldı. Azerbaycan ordu birliklerinden bir grup akşam saatlerinde Kelbecer'e intikal etti. Mayınları temizledi. Ardından da şu anda büyük bir konvoy Kelbecer'e Toganlı hattından giriş yapıyor.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Albay Vasıf Dergahlı, Ermenilerin Kelbecer'e büyük zarar verdiğini belirtti.
Kəlbəcərə çox böyük ziyan vurulubdur, çox böyük zərər vurulubdur və bunu Ermənistan tərəfindən zərər vurulubdur. Uzun illərdir Azərbaycanın orada olan təbii sərvətləri daşınıb dağıdılıbdır. Son günlər isə qalan bu 10 gündə düşmən artıq orada tikililəri də partlatmağa başlamışdı və olan qalan hər bir şeyi dağıdırdı.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı şehirdeki mayın temizleme çalışmalarına ait gece çekilen görüntüleri de yayınladı. İşgalden kurtarılan diğer bölgelerde mayın tarama ve temizleme faaliyetleri de sürüyor.